Çekin amına koyayım. Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu lanet olası kanalı etrafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var.
Başka kim var?
Buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşse ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte bak gördüğünüz gibi. Buyur. Ben düştüm, çocuklarımız düşmesin. Bak. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Bisikleti düldülü çıkaramıyorum amına koyayım. Beni sen mi iteledin, ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık amına. Çek amına koyayım, çek. Yalnız bak baş sayfada istiyorum. Anam avradım olsun kan davası çıkar. Hadi iyi akşamlar.